Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en az ses çıkaran kazanır oynayacağız da. Muhammed ses... U... Aa!
Allahu Ekber.
Ya arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en az ses çıkaran kazanır oynuyoruz. Ee, şimdi neyle başlayayım? Önce ben başlayayım. Gıcım gidiyor ha bu çocuklar arkadaşlar. Hadi.
Gel hadi seveyim, hadi hadi. <laughs>
Hadi aç. Narin.
Abi açılmıyor ya.
Narin narin açıyor. Bak, o zaman kalem elinin içine sok, kalemliğin içine. Değil arkadaşlar öyle. Baram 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 baram.
Abicim açıl.
Açamıyor beş saat.
Abi kalemliğin kilitlendi.
Ve burada da
Vallahi bilmiyordum.
arkadaşlar kaybetti ben mi?
Senin yüzünden kalemlik ya.
E şimdi ben açıyorum.
Ne açılmıyorsun?
Ben de sıra.
Ya bir sıfır kesin. Abi yağmur daha çok seviyor bu.
Ya arkadaşlar hile yapıyor.
Ya.
Sizin gözünüzün önünde açıyorum. Açtım. Kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videoya yirmi iki abone gelirse ve like gelirse kalemimden neler var çekeceğiz.
Bir sıfır.
Şimdi sırada kola kola. Kolada kesin ses çıkmaz.
Ben açarım.
Kapak sesi önemli. Asit çünkü yok arkadaşlar. Eğer çok kapak sesi çıkarsa arkadaşlar yaptım. Kapa bakalım kapağını. Şimdi ben de sıra.
Aynen. Bekle geliyor.
Hayır ne yapıyor ya o deli bu arada. Ram, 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 ram. Şimdi sırada ben.
Ses geldi. Vallahi ses geldi.
Hayır az. Arkadaşlar az ses çıktı.
Anasını. Vallahi ben umurumda bile değil.
Hayır az ses çıktı. Az ses çıktı.
Bırakmam.
Az ses çıktı diyorum.
<laughs>
Sus. Gerek bu videoda sessiz olman lazım. Haberin olsun. Çünkü arkadaşlar video çekenler sessiz olmalı lazım. Çünkü bunlar da şey.
Ay kafama vuruyor ya.
Sus. Hak etti ama arkadaşlar. Ya dur.
Yani.
Yaptım. Şimdi sıra arkadaşlar çok ses çıkaran.
Kaç kaç? İki bir sen öndesin değil.
Okey, sessiz ol.
Bekle. Bekle şurada yapacağım böyle.
Ses çıktı.
Valla ben bunun hiç kremalısını sevmiyorum. Zaten bunu açman gerekiyor.
Arkadaşlar ben bunu ben bunu açacağım çünkü açıyorum.
Açıl bana ne ses çıktı.
Arkadaşlar hile yapıyor ama ya yorumlara yazın, hile yapmıyor mu ya?
Arkadaşlar bir trollüyoruz ya.
İstemiyorum trollemek.
Sen trolle.
Trollemiyorum şey.
Bana trolleyeceksin.
Arkadaşlar mesela bunda var. Bunu, bu da böyle. Arkadaşlar.
Aa, bu bittikten sonra birazcık konuşalım arkadaşlar da yani.
Al.
Yani bu fazla ses çıkarmıyor.
Ama hile çıkarıyor arkadaşlar. Çünkü paket sonuçta o da. Arkadaşlar altında küçük sandalye var bu arada. Ses çıkarmıyor. Ses çıktı. Hava ses çıktı. Bunu açmama gerek yok.
Tamam o zaman yeter. Tamam yeter. Evet arkadaşlar.
Videonun
Videomuzun sonuna gelmedik. Birazcık sohbet edelim yani. Evet arkadaşlar yani. Herkes, herkes kötü yorum yazıyor yani bize.
arkadaşlar ne olur iyi yorumlar yazın, biz mutlu olalım. Ama arkadaşlar neden biz e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe video atmıyoruz? Çünkü neden? Çünkü okula gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
E, Cuma günü geldiğimde zaten arkadaşlar Cuma günü okuldan okuldan çıktıktan sonra video atıyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Hayır, evet arkadaşlar. Biz öyle sabahçıyız ablamla. Ben üçe gidiyorum. Ablam dörde gidiyor.
Hadi dördüncü sınıfa gidiyorum.
Ee, e, kanala abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Ve, ve evet arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Seviyorsunuz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.